Ankara Üniversitesi'nde TÜBİTAK bin bir programı kapsamında desteklenmeye hak kazanan akademisyenler için belge takdim töreni düzenlendi. Bilimsel araştırma alanındaki başarılarıyla Ankara Üniversitesi'ni ulusal ve uluslararası düzeyde başarıyla temsil eden akademisyenler, Senato toplantısı öncesinde düzenlenen törenle onurlandırıldı. Törende spor araştırmaları özel çağrısı, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı özel çağrısı ve ulusal deprem araştırmaları çağrısı gibi özel başlıklarda destek alan akademisyenlerle sosyal bilimlerden sağlık bilimlerine, fen ve mühendislik alanlarına kadar geniş bir yelpazede başarılı projeler geliştiren öğretim üyeleri tek tek davet edilerek başarı belgelerini Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın elinden aldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, törende yaptığı konuşmada iki bin yirmi dört yılı içerisinde üniversite bünyesinden toplam otuz beş araştırmacının TÜBİTAK bin bir programı kapsamında destek almaya hak kazandığını belirtti. Bu projelerin yedisinin özel çağrılar, yirmi sekizinin ise genel çağrılar kapsamında kabul edildiğini ifade eden Ünüvar, her bir hocamıza ayrı ayrı teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi. TÜBİTAK projelerinin araştırmacıların bilimsel üretimini destekleyen, ülkenin Ar-Ge kapasitesini artıran en önemli mekanizmalardan olduğunun altını çizen Ünüvar, TÜBİTAK'ın en yüksek bütçeli ve en kapsamlı programlarından biri olan bin bir programının özgün bilimsel projelerin hayata geçirilmesinde kritik bir rol oynadığını da vurguladı. Ankara Üniversitesi'nin bir araştırma üniversitesi olduğuna dikkat çeken Rektör Ünüvar, sağlık bilimleri, sosyal bilimler ve fen mühendislik alanlarının her birinin üniversiteyi güçlü kılan alanlar olduğunu belirterek, İnşallah bu projelerin sayıları daha da artar ve hep birlikte üniversitemizi daha da ileriye taşırız ifadelerini kullandı.
Bilimsel araştırma alanında TÜBİTAK önemli bir kaynak. TÜBİTAK'ın bin bir programı kapsamında iki bin yirmi dört yılı içerisinde üniversitemizden toplam otuz beş çok değerli araştırmacımız destek almaya hak kazandı. bin bir son derece önemli. Bu projelerden yedisi özel çağrı, yirmi sekizi iki bin yirmi dört yılı genel çağrılar kapsamında desteklenerek bizleri gururlandırdı. Onları ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Tören belgelerini alan akademisyenlerle senato üyelerinin birlikte çektirdiği aile fotoğrafıyla sona erdi. Törenin ardından Senato ve Yönetim Kurulu toplantısına geçildi. Senato ve Yönetim Kurulu gündemindeki konuların görüşülmesinin ardından yaklaşan Kurban Bayramı öncesi geleneksel bayramlaşma gerçekleştirildi. Rektörümüz ve rektör yardımcılarımız, senato üyeleri, daire başkanları ve idari personelle tek tek bayramlaştı.